Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları Ağustos ayında sizleri neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur. Hep diyorsunuz ki güzel şeyler olacak, güzel şeyler olacak ama olmuyor. Umarım olur. Umudumuzu kaybetmeyelim sevgili dostlar. Evet, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirseniz sevinirim. F S A Tarot Instagram sayfam. Videoların altında tıklayınca bulacaksınız. Evet dostlar. Bakalım Aslan burçları sizleri neler bekliyor? Bir şeyler bekliyorsunuz. Değneklerin ikilisi, haberler bekliyorsunuz. Bir şeye adım atmışsınız, sonucunu bilmiyorsunuz. Beklemedesiniz. Güzel gelecek bu sorunlar, şey, e, haberler. Artık eğitim mi, sağlık mı, ilişki mi, yatırım mı, kariyer mi? Evet, sorunlar bitiyor dostlar. Sorunlar bitiyor. Kılıçların ası nihayet sizi yoran, üzen bir şey son buluyor. Rahatlıyorsunuz, zafer sizin. Ee, ama gözyaşınız var. Ee, burada kupaların beşlisi, geçmişte kayıplarınız olmuş, maddi ya da manevi. Çok geçmişi düşünüyorsunuz ve gözyaşı döküyorsunuz. Size diyor ki geçmişi bırak. Her şerde bir hayır var. Şerdeki hayırı gör, arkanda bekleyenler, bekleyen fırsatlar var. Dön bak arkana, kaçırma. Ve değnek kralı. Ee, ya kendi işinizi kurmak istiyorsunuz, ya bir yerde yönetici olarak çalışıyorsunuz. Durumunuz, konumunuz iyi olacak. Güçlü bir konuma geleceksiniz değnek kralında. Ve seviniyorsunuz bakın. Joker kartı, sıfırdan başlama. Evet, yıldız kartı. Şifalanıyorsunuz. Sağlığınızda bir sorun varsa mutlaka düzeliyor. Ee, dilekleriniz gerçekleşecek. Mutlaka dilekleriniz gerçekleşiyor ve bekarlar, karşınıza ruh eşiniz çıkabilir. Ee, başka sorunları olanlar, iş görüşmesi, kariyer görüşmesi, eğitimle alakalı bir şey varsa mutlaka e, olumlu sonuçlanacak bu görüşmeyle. E, Ve kupaların kraliçesi. Bu ara fazla duygusalsınız, belki çok rüya görüyorsunuz, işaretler alıyorsunuz, sezgileriniz yükselmiş, hayaller kuruyorsunuz. Ve burada da tılsımların beşlisi, bir para sıkıntısı ya da manevi bir sıkıntı biriyle alakalı olabilir. Ama diyor ki içinde bulunduğun zorlukların üstesinden tek başına gelmen gerekmiyor. Yardım çok yakınında. Ve streslisiniz bakın. Kupaların dörtlüsünde oturmuş bekliyorsunuz mutsuz mutsuz. Elimdekiler yetmiyor, bana yeni fırsat lazım diyorsunuz. O fırsat yanı başınızda. Kaldırın kafanızı, göreceksiniz. Evet, sezgileriniz çok güçlenmiş. Bir şeyleri hissediyorsunuz aslında. Beklediğiniz haberlerin iyi geleceğini belki de hissediyorsunuz. Evet, teklifiniz var. Ee, evlenme teklifi alabilirsiniz, barış teklifi alabilirsiniz eğer bir küslük yaşıyorsanız. Ee, iş teklifi alabilirsiniz. Telefon geliyor. Ee, ya bu telefona üzüleceksiniz ya da sevineceksiniz diyeyim. Çünkü gözyaşının üstüne çıktı. Ee, ama zafer telefonu bu. Zafer haberi, sevineceğiniz bir haber geliyor. Umarım üzülmezsiniz. Ve değnek şövalyesi, sabırsızlanıyorsunuz bir an önce iyi bir konuma gelmek için, duruma gelmek için. Ama şu an kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Tılsımların dörtlüsünde ama şanslı bir döneme giriyorsunuz. Gerçekten tılsımların kralı. Yapacağınız eğer bir yatırımsa, almak istediğiniz bir mülkse yapacaksınız, alacaksınız. Kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz belki de bir iş ya da yatırım. İlişki ise de sağlam bir ilişki. Evet, oturmuş düşünüyorsunuz, görüşme var. Bu görüşme nasıl geçecek diyorsunuz. Gayet iyi geçecek, merak etmeyin. Kupa kralında ve kafa karışıklığı var. Kupaların yedilisi. E, kafanızın içi o kadar karışık, o kadar dolu ki bir türlü karar veremiyorsunuz. Size diyor ki artık karar verme zamanı. Ne istediğin konusunda net ol ve adımını at. Mutlaka olacak, niyetin her neyse ayağına gelecek. Ve yükseliş var. Maddi manevi yükseliş var. Eğer para sıkıntınız varsa kesinlikle düzeliyor. İş, e, üst konuma geliyorsunuz. İlişki ise de nişan, e, söz, nişan, evlilik. Yani statünüz, konumunuz da yükseliş var.
Ve kendinize çok güveniyorsunuz. Büyücü kartı çıktı. Ben her şeyi yapabilirim. Her türlü şey elimden geliyor diyorsunuz ki yapabilirsiniz. Mutlaka e, gerçekten yükseliş var. Güzel haberler var. Yani bekarsanız evleniyorsunuz. İş kurmak istiyorsanız iş kuruyorsunuz. Ya da bir iş teklifi alıyorsunuz. Küsseniz barış geliyor. Hadi bakalım, güzellikler sizinle olsun sevgili aslanlar. Ve kehanet kartım diyor ki güven. Öncelikle kendine, sonra da başkalarına güvenmeyi öğrenmelisin. Güvenin bittiği yerde mutluluk olmaz diyor. Ya dostlar, kendinize çok iyi bakın. Geldik videomuzun sonuna. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.